Merhaba arkadaşlar, ben Caner ve bugün sizlerle Survival serisine başlıyoruz. Evet, bugün bu saat, bu dakika Survival serisi. Duyduk deyin isterseniz, duymadık deyin. Hatta tam yirmi iki dakika ya da yirmi üç dakika önce şey videosu atmıştım. Ee, bir tane büyü masası nasıl yapılır diye bir video atmıştım ve şimdi başka bir video çekeceğim. Uçtum ben, uçtum. Hop. Oyunun sesi kulağıma fazla gelmiyor. Ha, iyi. Şimdi buradan bir tane crafting table yapalım. Ah, ben neden tabak yaptım? Evet, tamam. Tabak yaptım sandım bir an. Ha, bir tane daha tahta yapacağım. Evet, oluyor. Şu anlık sadece e, canavarsızdayım. Ama ilerleyen bölümlerde, yani geliştikten sonra kolay alacağım. Sonra normal, sonra zor diye gidecek. Sadece şu anlık öyle yapıyorum. Memnun olmazsanız yorumlarda atmayı unutmayın. Hiç aydınlık değil ya. Şu an ben neyi kazdığımı bile göremiyorum. Parlaklık yüzde yüz. Neyse, on dokuz tane yeter umarım. Bir tane biraz daha toplayayım ya da. yirmi beş iyi olur. Ee, şimdi biraz eşya yapmaya başlayalım. Siz yokken ben bir tane e, koyun öldürmüştüm. Aa, iki tane yaptım ya. Yakınlarda köy falan olsa aslında iyi olacak da. Aa.
Bu bölüm akşama kadar sürecek. Büyük ihtimalle. Yani akşam derken normal akşam değil. Yani bu oyundaki akşama göre. Bir tane küçük bir tane barınak yapacağım. Sonra onun gelişmişini yaparız. Sadece şu anlık. Küçük bir kulübe. Hmm. Şu an üstünde ne var merak ettim ya. Hop. Hmm. Hop. Tavuğun üstüne yapsak daha. Hop. Evet, biraz sulu, biraz susuz bir alandayız. Hemen yeşillik alanlara gideceğim ve şurası güzel. Uhu. Küt. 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 Ve gayet iyi gidiyoruz. Ve koyun bulduk. İyi, iki tane koyun gayet iyidir. Şuna kazmayla vuracağım. Gayet iyi. Tavuk. yirmi tane toplamışız. Umarım bu bizi idare eder. yirmi tane eşittir. altmış, yirmi kere dört seksen. Yani seksen tane tahtamız var. Şöyle fazla gerek yok.
Bazen sinir oluyorum. Arkadaşlar bir dakika bir bir şey var. Yani yok, evi yapıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Yani bu bölümün sonu demek. Sonraki bölüm bir, iki, üç gün sonra falan gelir zaten. Tahtamız bu kadarmış. Ee, yine de e, eğlenceli geçtiğini sanmıyorum ama sonraki bölümlerde falan e, eminim güzel geçer. Daha fazla bölüm izlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz.